Herkese merhabalar. Bu videomuzda Windows yerel üzerine nasıl TensorFlow'u kurarız ve G P U desteğiyle bunu nasıl çalıştırırız birlikte göreceğiz. Windows yerel derken neyi kastediyorum? Direkt olarak Windows kurulu bir bilgisayar üzerinde nasıl çalıştırabiliriz bunu kastediyorum. Yani W S L kurmadan ya da Docker kurmadan direkt olarak Windows'un üzerinde çalıştıracağız. Bunun için Anaconda'yı kurmamız gerekiyor önce. Anaconda nokta com web sitesine girerek şuradaki Free Download'a tıklıyoruz. Buradan Skip Registration diyerek kaydolma işlemini atlayıp buradaki download'a ya da şuradaki download'a tıklayarak önce Anaconda'nın kurulumunu indiriyoruz. Bu işlem uzun süreceği için ben daha önceden bilgisayarıma bu kurulum dosyasını indirmiştim. Şimdi bu kurulum dosyasını çalıştıracağım. Kurulum işlemi gerçekten çok uzun sürüyor. O yüzden bu kurulum işlemi sırasında uzun süren kısımları hızlıca ilerleteceğim. Burası varsayılan klasör. Yine next dedim. Buradaki ayarlar aynı şekilde kalsın. Install diyorum. Başlarda gerçekten uzun sürüyor burası ama bir yerden sonra oldukça uzun bekletecek. Ben, e, bu kısımları hızlandıracağım. Özellikle bu kısımda çok uzun sürüyor. Şimdi videoyu hızlandırıyorum. Evet, Anaconda'nın kurulumu tamamlandı. Şimdi Next düğmesine basıyorum. Tekrar Next'e basıyorum. Anaconda Navigator'ı çalıştırmayacağım. Çünkü bütün, e, yapacağımız her şeyi, e, Anaconda komut satırından yapacağız. Komutları elle yazarak yapacağız. Arayüzü kullanmayacağım. Finish düğmesine basıyorum. Şimdi Anaconda Prompt'u çalıştıracağım. Anaconda Prompt'u çalıştırdım. Komut satırından yazılı olarak bütün komutlarımızı vereceğiz ve bu şekilde kurulumumuzu yapacağız. Burada ilk yapmamız gereken bir environment oluşturmak. Bunun için conda diyorum. Create eksi eksi name T F G P U dedim. İstediğiniz başka bir ismi de verebilirsiniz. TensorFlow G P U'nun kısaltmasını yazdım ben. Burada Python'ın son sürümünü desteklemediği için mecburen Python üç nokta on sürümünü kullanarak environment oluşturmasını isteyeceğiz. Bunun için de Python eşittir üç nokta on yazıyorum. Yanına da NumPy eşittir NumPy eşittir bir nokta yirmi altı nokta dört yazıyorum. NumPy iki sürümü çıktı fakat NumPy ikiyi desteklemiyor. O yüzden NumPy'ın da eski bir sürümünü kullanmak zorundayız. Burada eğer NumPy yazmadan environment'ı oluşturursak sonradan da NumPy'ı downgrade yapabiliyoruz. Yani NumPy iki otomatik yükleniyor. Biz daha sonradan bunu, e, düşük sürümünü kurabiliyoruz, yüksek sürümünü kaldırarak. Fakat baştan otomatik olarak bunu yazdığımız zaman kendisi bu sürümünü kuracak. Şimdi Enter'a basarak kurulumu başlatıyorum.
Evet, environment oluşturuldu. Şimdi environment'ı aktifleştirmek için şurada yazan komutu kopyalıyorum. Enter'a basarak kopyaladım. Sağ tıklayarak yapıştırdım. Şu anda yeni oluşturduğumuz environment'ın içerisindeyiz. Şimdi bu environment'ın içerisine CUDA Toolkit, cudnn gibi kurulumlar yapacağız. Bunun için de conda install diyorum. Eksi C conda forge, ondan sonra CUDA Toolkit eşittir on bir nokta iki diyorum. Yine burada özellikle belirli bir sürüm belirtiyorum. Burada söylediğim sürümlerden daha yeni sürümler çıkmışsa bile bunları kullanmayın. Özellikle bu sürüm numaralarını yazıyoruz. Desteklediği en son sürümler bunlar çünkü. cudnn yazıyorum son olarak da eşittir sekiz nokta bir nokta sıfır yazıyorum ve bu kurulumu da başlatıyorum. Evet, bunları da kurduk. Şimdi de TensorFlow'u kurmaya geldi. TensorFlow pip ile kuracağız. O yüzden pip, e, sürümünün en güncel olması gerekiyor. Bunun için pip install eksi eksi upgrade pip diyorum. Zaten güncel olduğunu söyledi. Şimdi de pip install tırnak içerisinde TensorFlow küçüktür iki nokta on bir diyorum. iki nokta on birden küçük olan en yüksek sürüm neyse onu kuracak. Evet, TensorFlow'u kurduk. Artık çalışmaya hazırız. Ee, bunun için Jupyter Notebook ile çalışacağız. Anaconda'dan Jupyter Notebook'u kuralım ve onun üzerinde yapalım işlemlerimizi. Buradan çıkıyorum. Anaconda Navigator'ı çalıştırıyorum. Evet, Anaconda Navigator'ın yeni sürümü olduğunu söylüyor. Şimdilik bunu atlayacağım. Environments'a geliyorum. Buradan T F G P U Environment'ını aktifleştiriyorum. Tekrar bu uyarı çıktı. No diyeceğim. Evet, environment tam olarak yüklendi. Home sekmesine geldim. Biraz aşağı kayıp Jupyter Notebook'u kuruyorum. Evet, üçüncü kez bu mesaj çıkıyor. Bu arada Jupyter Notebook da kuruldu. Hemen şuradan launch diyerek başlatacağım. Evet, Jupyter Notebook'u başlattık. New Notebook diyorum. Şimdi import TensorFlow as T F dedim. TensorFlow'u başarıyla import etti. Yeni bir hücre oluşturalım. Burada da T F nokta config Nokta list physical devices diyeceğim. Sonra da tırnak içerisine G P U yazacağım. Gördüğünüz gibi burada G P U'yu görüyor. Benim ekran kartımı eğitim yaparken kullanabileceğini bana gösteriyor. Kurulumumuz bu şekilde. Videoda buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.